Çevremizdeki insanlara dikkat etmemiz gerektiğinden sana sıklıkla bahsediyorum. Bazıları var sakinliğimizle uğraşıyorlar, bazıları var sabrımızı taşırıyorlar ve biz bunlara nasıl davranmamız gerektiği noktasında kendimizi bazen kısıtlıyoruz, çaresiz hissediyoruz. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya. Sana bu videoda sakin kalman gereken anları ve sabrını taşıran insanları anlatacağım. Şimdi bir kere şunu kabul etmeliyiz. Bir kişi sana öfkeleniyorsa seninle bir bağ içerisindedir. Aslında seni seviyordur, aslında sana değer veriyordur. Senin gözünde, senin aklında kendi haklılığını ispat etme çabasındadır. Bir şeyleri sana anlatmak istiyordur, anlaşılmadığında öfke duyuyordur. Ve bunu sana tekrar tekrar anlatmaya çalışırken anlaşılmama duygusuyla birlikte daha yüksek tonajda konuşmaya başlar. Haklı olsa bile haksız konuma düşer. Ve bu tarz durumlarda sakinliğimizi korumak çok güçtür. Ama yapmamız gereken tek şey, birisi sana bağırarak konuşuyorsa lütfen sakinliğini bozma. Biliyorum bedenin tepkiye geçebilir, kendini saldırı altında hissedebilirsin. Ancak kendine o anda vermen gereken direktif şu. Şu anda onun yaşadığı durum benimle ilgili değil. Bir saldırı altında değilim. Şu anda kendimi korumaya ihtiyacım yok. Bu tamamen onunla ilgili. Karşı tarafla ayrışmayı yaşadıktan sonra ise şuna bakmalısın. Sadece şu cümleler bile o anda hafifletebilir süreci. Bir dakika, sakinleş, o zaman konuşalım. Benimle böyle konuşmanı istemiyorum. Karşı tarafı bu şekilde durdurdun. Peki öte yandan onun söylemiş olduğu bazı cümleler, sarf ettiği bazı kelimeler senin ruhunu acıttı. Seni belki de kimliğin üzerinden yargıladı. Sen nasıl bir annesin? Böyle kadın olmaz olsun. Sen bir de öğretmen olacaksın. Sen okulda öğrencilerine böyle mi anlatıyorsun? Ya sen de adam mısın? Adam dediğin evine erkenden gelir. İşte bu tarz ifadeleri kullandıysa bu yarayı silmek çok zordur. Yani bazen kalp yarasını silmek kolaydır ama dil yarasını silmek zordur derler ya eskiler. İşte bunun sebebi o anı zihninden bir türlü atamayışın. Bazen hislere dersin ki ya ben belki yanlış hissettim, bana belki öyle geldi dersin ve kendini avutmaya çalışırsın, ikna etmeye çalışırsın ama duyduğunu inkar edemezsin.
Peki böyle anlarda ne yapacaksın? Onun söylediği her bir kelime aslında seninle ilgili değil. Kendine bunu söylemeye devam ediyorsun. Onun sana senin anneliğin, kadınlığın, öğretmenliğin, mesleğin, erkek oluşun, adamlığın üzerinden söylemiş olduğu hiçbir şeyin senin nazarında bir öneminin olmaması gerekir. Senin kendini, yaptıklarını, bu zamana kadar sarf ettiğin çabayı, yerine getirmiş olduğun sorumluluğunu baştan sona senin bilmen gerekir. Yanımızda birisi öfkelendiğinde, bizi haksızlığa uğrattığında, bizi kullandığında, biz hayal kırıklığına uğradığımızda öfkelenebiliriz. Sakinliğimizi korumakta güçlük duyabiliriz. Deriz ki sabrım taşacak artık. Tahammül seviyenin sonuna geldik. Bu kişilere karşı tolerans eşiğimizi yüksek tutmak güç. Öncelikle düşüncelerimizle ilgileneceğiz. Bu benimle ilgili değil dedikten sonra bedenimize bakacağız. Hani bazen böyle ağzımızın içini yeriz, sürekli dizimizi sallarız ya da sürekli parmaklarımızı şıklatmaya başlarız ya. İşte bunlar bizim gergin olduğumuzu gösterir. Böyle anlarda size önceki videolarda anlattığım gibi nefes egzersiziyle regülasyonumuzu sağlamaya çalışacağız. Kendimizi stabilize edeceğiz. Stabilizasyonumuzu ise sağladıktan sonra tekrar düşünce ve duygularımızla ilgilenmeye devam edeceğiz. İnsanlar öfkeli olduğunda eğer incitici kelimeler telaffuz ediyorsa bilin ki çocukluk çağındaki o annesinin, babasının, öğretmeninin, büyüğünün söylemiş olduğu sözleri kusmanın isteklisidir. Yani o kişi der ki ya ben de büyüyeceğim ve büyüdüğümde bu sözü söyleme hakkını kendimde bulacağım. Büyüdüğümde ben güçlü olacağım. Ezilen değil, ezen olacağım. İşte bu yüzden dilinin kemiği olmayan insanlar çocukluğunda zehirlenen insanlardır diyebiliriz. Bunu çoğaltmak yerine bunu hafifletmek ve değiştirmek aslında olması gerekendir. İşte bu yüzden mümkün olduğunca şefkat dilini, mümkün olduğunca hal diliyle örneklenmelerimizi arttırmamız gerekir. Sevgili dostlar, yanında birisi öfkelendi ya da birisi sana haksızlık yaptı diyelim. Sen çok öfke duyuyorsun. Nasıl böyle yapar diyorsun. Bana böyle davranmamalı. Kimse ona o hakkı vermiyor. Kimse ona o haddi vermedi diye kendi içini yiyorsun. Şunu unutma. Kimse birisini suçladığında uzlaşma yoluna ulaşamaz. Suçlamak yeni bir suçlanmayı ve beraberinde tartışmayı doğurur. O halde şuna odaklanacağız. Bana bunu nasıl yapar? Bana bunu nasıl söyler? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Sözlerini sarf etmektense kendine yansıyan duruma odaklan. Bakın bizim en büyük yapmış olduğumuz yanlış bu. İnsanların yaptığı üzerinden hayatımızı değiştirmeye çalışıyoruz. Ama şunu unutmayın.
Bu hikayenin eğer baş kahramanı siz değilseniz hikayede yalnızca çaresiz hisseden siz olursunuz. Değişen, hayatına yön veren, umutlu olanı değil. Terapide de biz bunu yaşıyoruz, biliyor musunuz? Bazen danışanım geliyor, babasından bahsediyor. Babam böyle bir türlü onu anlatamıyorum, bir türlü sözümü dinlemiyor, eşim bir türlü beni anlamıyor. Diyorum ki tamam, anladım. Peki senden bahsedelim biraz da. Anlaşılmadığında ne oluyor, nasıl hissediyorsun? Ama burada danışanım bana diyor ki ya İrem Hanım beni bırakın şimdi, eşimin değişmesi lazım. Söyleyin bana ne yapalım? Sen değişmediğin müddetçe eşin değişmeyecek. Sen değişmediğin müddetçe ailen değişmeyecek. Ama senin sürekli tekrar tekrar etrafındakileri değiştirme çaban senin sakinliğinle ve sabrınla oynamaya başlamış olacak. Senin sürekli etrafındakileri değiştirme çaban senin sabrını taşıracak ve sakinlik seviyeni ne yazık ki koruyamamış olacaksın. Bu yüzden senden beklentim şu: İnsanları olduğu gibi kabul et. İnsan beşer şaşar, hata yapar. Bazen duygularını yönetemez, bazen ise ağzından çıkan lafların sorumlusu olduğunu unutarak konuşur. Bunların hiçbiri seninle ilgili değil. Sen sadece duygularınla ilgilen. Hangi durum karşısında, hangi davranış doğrultusunda, kimin yanında kendini nasıl hissediyorsan ve hangi hissi ruhunda barındırmak istiyorsan o duyguyla ilgilen. Sakin kalmak istiyorsan kendini saldırı altında hissedip savunma mekanizmanı güçlendirmek yerine kendini sadece duygusal anlamda iyileştirmek üzerine kendin için yatırımlar yap. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi sakin kalabilirsin, yapabilirsin, yapabiliriz ve yalnız değilsin. Hoşça kal, sevgiyle kal.